TanTan TV'den hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Warzone'la alakalı bir bilgilendirme videosu çekeceğiz. Daha doğrusu benim kullanmış olduğum silah eklentileri ve kullanmış olduğum ayarlarla alakalı. Bu arada arkadaşlar 1000 aboneye geçtik. Hepinizin destekleri için çok teşekkür ederiz. Kanalımızı ilk defa ziyaret eden arkadaşlar varsa lütfen abone olup destek olmayı unutmayalım. O zaman hep beraber videomuza geçelim. Arkadaşlar kullanmış olduğumuz ilk önce loadout'umuzu gösterelim. Hepsini tek tek inceleyerek sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizler de arzu ettiğiniz silahları kullanabilirsiniz. Burada şimdi 10 adet listelenmiş silahım var. Genelde Kar98'i ben çok seviyorum. Onunla oynamayı da seviyorum. Burada bakalım ilk silahımız Kilo 141. Kilo 141'de kullanmış olduğum silah eklentilerim bu şekilde arkadaşlar. Siz de arzu ederseniz bunları kullanabilirsiniz. Yani benim elimin alıştığı ve ideale yakın bir eklenti diyebilirim size. Çok da güzel oynayabilirsiniz. Bunun yanında yakın mesafeler için bir adet MP7'miz var. MP7'nin de hemen eklentilerini sizlerle paylaşalım. O zaman şimdi hemen ikinci silahımıza geçiyoruz. Burada bir tane M4A1 var arkadaşlar. M4A1'e bayılıyorum ya. Oyunun başından beri en çok sevdiğim silahlardan bir tanesi. Kullanmış olduğum silah eklentileri böyle. Tabi bu M4A1, bendeki M4A1 GP'lerle almış olduğum renkli mermi atan. Bunun damage'de bir farklılığı yok. Sadece görsel olarak birazcık fark ediyor. Yanına bir tane shotgun'ımız var. Hemen onu da göstereyim. Yapmış olduğum silah eklentileri. Tabi bu yakıyor ya. Çat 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 yakandan yani. Hemen 3. loadout'umuza geçelim. Burada elektroşoklu bir AK var. Bu da görsel olarak tabii ki de yine farklı. Damage konusunda kesinlikle fark eden bir durum yok. Hani GP'ye para verip alırsanız görsel olarak sizi fark ettirecektir. Hemen loadout'umuzda da bir adet MP5'imiz var. Arkadaşlar az önce AUG dedim ama MP5 olacak. Yanlış olmasın. Yine eklentilerim bu şekilde. Yanına yine bir tane Kilo 141. Kilo'yu seviyorum. Kilo bence oyundaki en güzel silahlardan bir tanesi. Ve elim çok alıştı. 5. loadout'umda bir tane Kilo'nun yanında gene M19'um var. Akimbo silahı diyoruz arkadaşlar buna. Siz de eklentilerini bu şekilde görebilirsiniz. 6.'da bir tane far var. Onun da hemen eklentilerini size göstereyim. Siz de arzu ederseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir tane de yanında Kar98 var. Kar98 ile oynamayı çok seviyorum. Kar98'e keskin nişancı ile oynamayı seviyorum. Burada da yine bir Kar98 var. Yanına bir tane MP5'im var. Onu da hemen loadout'unu göstereyim.
Hemen bir alta geçelim. Burada da Kar 98'in yanına bir tane M13 yaptım. Ama bu M13'ü yakın mesafede kullanmak için yaptım. Bu da oldukça etkili bir silah. Bu da sarı mermi atıyor. Yine bunu GP puanıyla almış olduğumuz, satın almış olduğumuz, sadece görsel olarak fark ettiren bir durum. Ve Kar 98'in yanında, ya yukarıda Kar 98 gösterdiğim için alt sıralarda da tekrar aynı silaha girmiyorum. Bir tane Mekon yaptık. Gene yakın mesafeler için, uzak mesafeler için Kar 98, yakın mesafe için Mekon yaptık arkadaşlar. Ve 10. loadout'umuzda da bir tane mor mermi atan Grau'muz var. Yanında yine bir Kar 98. Kar 98 benim için bir vazgeçilmez diyebilirim. Çok seviyorum. O zaman şimdi hemen arkadaşlar oyundaki ayarlarımı size göstereyim. Ayarlar kısmındaki kontrollerim bu şekilde arkadaşlar. Videoların altında bazen sıkça sorular oluyor ayarlarımızla alakalı. O yüzden en azından bu bir nebze de olsa size yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Genel alt kısmına geçecek olursak buradaki ayarlarımız da bu şekilde. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Çok fazla zamanınızı almamak adına. Audio kısmında da yine ayarlarımız bu şekilde. Account kısmına geçince kayıt yapamıyoruz. Account kısmında sadece en üstteki ayarlarımızı disable yapıyoruz ki PlayStation serverlarıyla karşılaşalım diye. Yani bilgisayar serverlarıyla karşılaşmayalım diye. Umarım kullanmış olduğum silah eklentilerim ve ayarlarımla alakalı sizin sormuş olduğunuz soruların bir kısmını bu videoyla yanıtlamışımdır diye düşünüyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok teşekkür ederiz. PlayStation 4'ten beni eklerseniz beraber oyun oynama şansına sahip olabiliriz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek herkese saygılar, sevgiler.